Gebelikte diş tedavilerinden kaçınmak sanılanın aksine daha büyük riskler doğurabilir. Gebelik vücutta hormonal olarak çok fazla değişikliğin yaşandığı özel bir süreçtir ve bu durum değişiklikleri ağız içerisinde ve birçok farklı şekilde ortaya çıkar. Gerek daha hassas diş etleri, daha fazla diş çürükleri, daha kanamaya meyilli ve daha aslında hareketlenmeye meyilli dişler görmemiz de mümkündür. Tüm bu süreçlerde ağız kuruluğuna bağlı ya da mide asidinin ağza gelmesine bağlı dişlerde daha fazla değişiklik de görülebilir. Bunların hepsi yaşanırken diş tedavilerinden kaçınmak sadece anne sağlığına değil çocuk sağlığına da düşük doğum ağırlığı, erken doğum riski gibi sebeplerle bizim karşımıza çıkabilir. Bunların tamamının engellenmesi için güvenli aralık dediğimiz ikinci trimester'da annenin diş temizliği, diş dolguları ve gerekli görülen cerrahi işlemlerin yapılması da mümkündür. Bunlar uygun dozda ve uygun koşullarda annenin sağlığı ve bebeğin sağlığı gözetilerek yapılır. Tüm bunların yanında annenin ağız bakımını evde diş ipi, gargara ve diş fırçalamaya daha fazla özen göstererek yapması da mümkündür. Sağlıklı bir ağız ve sağlıklı bir gebelik ayrılmaz iki parçadır diyebiliriz. Tüm bunların yanında gebelerimizi mutlaka diş hekimi kontrollerine bekliyoruz.